Sportif anlamda Koçarlı ilçesindeki başarıyı en üst seviyeye çıkarmak amacıyla kurulan ekibin iki bin on dört iki bin on beş yılında
Öncelikle bu çalışmaların hayata geçen
Ben ve ekibim bu çalışmalara severek, isteyerek destek veriyoruz. Bundan sonra yapılacak çalışmalarda maddi, manevi olarak elimizden gelen desteği vereceğimizi belirtmek istiyorum. İlçemiz için nerede yararlı çalışma varsa biz Koçarlı Birlik Anonim Şirketi olarak orada olacağız. Her şey Koçarlı için, her şey Koçarlı halkı adına diyerek teşekkürlerimi sunuyorum. Saygılarımla.
Seçimle yatıp seçimle kalktığımız bu günlerde gözden kaçırmamamız gereken hayattaki en önemli seçimlerimiz, en önemli kararlarımız çocuklarımızla ilgili aldığımız seçimler, kararlardır. Bugünün meşhur tabiriyle sandıklar açıldığında, yani çocuklarımız, sizler yirmi yaşına geldiğinizde, büyüdüğünüzde ahlakınız yüzde kaç olmuş? Anne babanıza saygınız yüzde kaç olmuş? Vatana, millete faydanız yüzde kaç olmuş? İyi bir evlat olabilmiş misiniz? O zaman biz onları göreceğiz. Asıl başarı not başarısı değildir, iyi insan olmak başarısıdır. Notlarınızı arttırdığınız gibi, başarınızı arttırdığınız gibi insanlık puanınızı, insanlık başarınızı da arttırmanızı istiyorum. Aslında çocuklarımızı değil, kendimizi değerlendiriyoruz. Çocuklarının iyi olmasını isteyenler önce kendileri iyi olacaklar. Meşhur bir laf var, belki çoğunuz biliyorsunuzdur. Çocuklarınızı eğitmeye çalışmayınız, kendinizi eğitiniz. Çünkü biz neysek çocuklarımız da onlar olacaklardır. Bildiği gibi iller arasındaki başarı sıralamasında Aydın ilimiz oldukça yükseklerde. Ben bundan büyük memnuniyet duyuyorum. Ancak bununla birlikte maalesef Aydın ilçeleri arasında Koçarlı ilçemiz başarı sıralamasında oldukça sonlardaydı. Ya sondan birinci, ya sondan ikinci veya sondan üçüncü sıradaydık. Biz bu sınav başarısını nasıl yükseltebiliriz diye kafa yormaya başladık. Başta Milli Eğitim Müdürümüz Ömer Bey olmak üzere, şube müdürlerimiz Adem Bey, Osman Bey'in önderliğinde arkadaşlarımız bir araya geldiler. D K ekibi kuruldu. Arkadaşlarımız sadece sınav başarısını değil, aynı zamanda sosyal ve sportif alanlarda da başarımızı nasıl arttırabiliriz bunun gayreti içerisinde oldular. Sonuç olarak bugün baktığımızda Koçarlı ilçesi memnuniyetle söyleyebilirim ki artık sonlarda değil.
Anaokullarından iki yüz elli beş, ilkokullarımızdan bin yüz yirmi beş, ortaokullarımızdan bin doksan iki, liselerden sekiz yüz yirmi beş öğrencimiz dönem sonunda karne alma sevinci yaşayacaktır. iki bin on dört iki bin on beş eğitim öğretim yılında ilçemizde iki lise, dokuz ortaokul, on müstakil ilkokul, on birleştirilmiş sınıflı ilkokul, bir anaokulu, bir mesleki eğitim, bir halk eğitim olmak üzere otuz dört kurumumuzda eğitim öğretim faaliyetlerini gerçekleştirdik. Okullarımızda üç bin kırk üç öğrencimiz eğitim almıştır. Her anne ve baba çocuğuyla gurur, gurur duymak ister. Ancak çocuğumuzla gurur duymak için lütfen her öğrenciden önümüze iyi bir karne koymasını beklemeyelim. Çünkü bütün eğitim uzmanlarının kabul ettiği bir gerçek var. Sevginin hiçbir şartı olamaz. Bu nedenle önümüze nasıl bir karne koyarsa koysun, çocuğumuzun her koş-, çocuğumuzu her koşul, koşulda sevmeliyiz. Çünkü çocuklarımız bizim en değerli varlıklarımızdır. Önümüze bize göre iyi olmayan bir karne koyan çocuğun daha çok desteğimize ihtiyacı olduğunu da hiçbir zaman unutmamalıyız. Unutmamalıyız ki çocuğumuzun karnesi sizin için de bir değerlendirmedir. Ve her değerlendirme eksikleri göstermesi bakımından bir bilgidir. Anne ve babalar olarak bu karnede benim payım nedir? Hangi şekilde hareket etmeliyim? Nasıl daha iyi bir ortam oluşturmalıyız ki başarı gelsin soruları üzerinde düşünmeliyiz.
Koçarlı başarılı olduğu sürece biz her zaman gözümüzün arkasındayız.
Okulu'ndan Berat Şimşek. İlçe birincisi Kasaplar İlkokulu'ndan Aleyna Övünç.
Ordunun dereleri aksa yukarı aksa, vermem seni ellere, ordu üstüme kalksa sürmelim aman. Vermem seni ellere, ordu üstüme kalksa sürmelim aman. Oy Mehmet'im, Mehmet'im, sana küstüm demedim. Oy Mehmet'im, Mehmet'im, sana küstüm demedim. Beni sana geçmişler, vallahi ben demedim. Sürmelim aman.